Hayatta bir tek ben değilmişim sıkıntısı olan. Bir tek ben değilmişim bir sürü sorunlarla yaşayan. Dedim ki senin gibi birçok insan var. Onlar normal şeklinde hayatına devam ediyorlar, sen de devam edebilirsin. Öğrenim hayatım Gölcük Barbaros Hayrettin Lisesi'nde maalesef bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde son buldu. İki tane erkek annesiyim. Şu anda Gölcük Ford Otosan Fabrikası'nda montaj alan müdürlüğünde çalışmaktayım. Küçük oğlum iki buçuk yaşında bir kaza geçirdi. Elinde soda şişesi patladı. Gözü cam kesti. Bir iki buçuk üç sene boyunca hastanede kaldık. Hocalarımız ameliyattan ağlayarak çıktılar. Eymen'in gözü görüyor dediler. O benim hayattaki en büyük mucizem oldu. Ama aile olarak terapi almaya başladık. Çalışmam gerektiğini söylediler. Daha sonra Ford Otosan'a başvurdum. Bir baktım ki hayatta bir tek ben değilmişim sıkıntısı olan. Bir tek ben değilmişim bir sürü sorunlarla yaşayan. Onlar normal şeklinde hayatına devam ediyorlar, sen de devam edebilirsin. Ford Otosan fabrikasında ilk önce final hattında çalışmaya başladım. E, iki sene final hattında çalıştıktan sonra elektrik tamir bölümünde çalışmam istendi. Babamın geçirdiği bir trafik kazası vardı. Asla araba kullanamam dedim. Bana bir güç kuvvet geldi. Dedim ki ben bunu yaparım. Araba kullanıyorum ve çok mutluyum. En büyük destekçim babamdı. Babam her zaman çalışıp kendi ayaklarımızın üzerinde durma taraftarıydı. Eşim bu konuda her zaman bana destekti. Çocuklarım beni her akşam çok güler yüzle işe yolluyorlar. Şimdi yirmi yaşında olsaydım kesinlikle doktor olmak isterdim. Berna Özkan hayatımda hep bana ilham verdi. Ben onu hayatımda her zaman örnek alıyorum. Bir karar verdim, bir kapıdan içeri girdim, kendimi yeniden buldum. Ben yaparsam sen de yaparsın.